Canını yediklerim, sıfatına kurban olduklarım, Fransa-Türkiye maçına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'deki maçta sol bacağını Hasan Ali'nin cebinde unutan Mbappe bugün yok, onun boşluğunu bu araba dolduracak. Ve maç başladı, Allah yardımcımız olsun. Şemsettin Bey de bugün yanımızda. Merhaba Metin Bey, gol yemezsek mümkün değil, kaybetmezlik, korkmayın. Evet doğru Şemsettin Bey, Fransa maça sert başladı, Burak yerde kaldı. Kırmızıyı vermedi hakem, şimdi Griezmann. Griezmann yerde kaldı, hakem kalk dedi. Blöf yapmayın hayvan oğlu hayvanlar. Şimdi Fransa gelir, Çağlar orada. Griezmann yine gelir. Mert kurtardı. Sissoko'da kaldı. Koş Mert. Mert yine kurtardı, kurban olayım sana Mert. Kedi gibi kurtardı, kedi gibi. Kedi gibi. Soldan yine gelirler. Kuman orta içeri Griezmann, bir kafa Mert'te kaldı. He po. Yine Fransa atakı var. La hevle ve la kuvvet oğlum tutun. Sissoko Mert'te kaldı. Kurban olayım sana Mert. Tamam yani kurban olayım da o topları bir salın artık. Yeter, nefes alak. Evet nihayet top bizim ayağımızda. Hakan orta içeri. Ah ulan ah. Ah ulan. O forma. O forma yırtılmaz oğlum. Genden gel Fransa. Bak 80 milyon ağzınıza cullarık, genden gel. Şimdi uzun top içeri. Hakan Çalhanoğlu mükemmel bir pas. Burak vur oğlum, etme eyleme Burak ya. Griezmann gelir oradan. Tutun oğlum. Kul huvallahu ehad Allahu samet ben yeder. Dışarı çıktı. Allah'ım sana şükürler olsun ulan Burak o golü ataydın şimdi var ya ne zıngıl atmıştık biz bunlara ya. Ondan sonra bırak Mbappe'yi, isterse Neymar'ı getirsinler. Ulan yine geliriz. Ozan vur oğlum. La hevle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim ya. Bak beni söydürmeyin oğlum, atın bunları ya. Yine gelirik. Ozan aldı önüne. Baktı kaleye, şut. Ya Allah'ını dinini seven o kaleye 30 metre yukarı koysun. Bu nedir arkadaş, daha bezdim ben ya. Korneri kullanır Griezmann. Orta içeri Giroud kafa. Kafan sıçayım Giroud. Puh senin ben kafan tüküreyim Giroud.
Yalnız Metin Bey, kaleci kurtarsaydı gol olmazdı. Yani ben bunu bilir bunu söylerim.
Ya sen de Giroud oturdun 75 dakika orada girdin bütün sırrı bozdun. Ne güzel maçı berabere bitirecektik. Ya biz bilmir miydik 75 dakika? Griezmann bilmir miydi gol atmayı ya? Şimdi topun başında Hakan Çalhanoğlu. Orta içeri. Kaan Ayhan attı Kaan. Zıngır attı Kaan, sapladı Kaan. 1-1 oldu. Hakan Çalhanoğlu ayak değil navigasyon topu adrese gönderdi Kaan. Çaktı kaleye. Havada, karada, sahada her yerde saplırıq bu ara maşallah canınızı yiyin. Gol sevincimizi göstermedi Fransa rejisi ama biz onlara babayı gösterdik.